Yeni bir günü daha açtık. Bugün pazar günü on dokuz Temmuz mu? yirmi Temmuz olmuş. Aman tanrım dedim. yirmi Temmuz pazar günü on bir yirmi altı geçiyor. on bir otuzda slot başlıyor. Çok gecikmedik. Hızla bölgemize gidelim. Yine otuz üç otuz sekiz ne atabilirsek atıp işimize bakalım. Evet dostlar, check-in olduk. Paket maket yok. Ne yapacak? Orada ne olmuş lan? Hmm, yaşlı amca fenalaşmış. Tüh. Bu kadar paket atmaması normal değil arkadaşlar. <laughs> İş bugün cırt herhalde. Pazar bugün. Niye böyle oldu ki? İlk paketimiz geldi. İlk paketimizi aldık. İki tane beş litre su var. Yani şu, eskiden mesela Trendyol altılı suyu bile üzerimizden alıyorduk. yirmi kilo, yirmi değil hatta on litre sıvı varsa dengemizi bozar diye alıyordu. İşte bölüyordu, ne bileyim. Mesela beşlik suyu sipariş veremiyordu müşteri. Sonradan uyanıklar şeyi çözmüştü. Atıyorum bir tanesini erikle, diğerini başka marka alınca iki tane beşlik su alabiliyorlardı. İki tane aynısı sepete eklenmiyordu. Şimdi bu ikiliyi de eklemeye başladılar. Yani gitgide yük artıyor. Bu da ne işte, bizim tamamen talep. Eskiden kurye azdı, bir dediğimiz iki olmuyordu. Şimdi işinize geliyorsa tarzında yaklaşımlar söz konusu. Bu da neden? Talep çok. Sonuçta ben yapmasam bu işi, hani en kötü ihtimali düşünün. Desem ki lanet olsun. O da diyecek ki hadi işine bak. Sırada atıyorum binlerce başvuru var. Bu tamamen bundan kaynaklı. Ben işe ilk girdiğimde var ya, ooo. Abi şöyle yapar mısın? Abi bölge yoğun, check-in olur musun? Rica minnet böyle. Şimdi şöyle yapmazsanız slotunuz kapanır. Şöyle yapmazsanız geçici pasife alırsınız. Şöyle yapmayın, böyle yapmayın. on litre su. Çantalar büyüdü. Çanta büyüyünce paketin desisi arttı. Şimdi bu çantaları bize parayla veriyorlar ya. Şimdi mesela benim hala üç buçuk yıl önceki çantam. İnatla değiştirmiyorum, ısrarla. Çok kötü oldu çanta ama dıştan görüntüsü güzel. Kimseye bir zararı yok. Bana da yok. Şimdi diğer çantalar büyük. Ee, ona göre sipariş boyutu daha büyük geliyor. Daha büyük siparişler götürebiliyorsun. Niyet biliyor çünkü orada sisteme kayıtlı olan çantan o. Sana sığacak olan siparişin desisi bu. Ama ben dediğim gibi şimdi parayla sattıkları için bazı arkadaşların çantaları çok deforme olmuş mesela. Zorla çanta satmaya çalışıyorlar. Arıyorlar. İşte çantanı yenilemen gerekiyor. Yoksa slotun kapanır. İşte bir hafta geçici pasife alınır vesaire. Çantaya da bakıyorsun, çok da bir şey yok. Kötü bir yanı yok. Böyle olunca insan soğuyor. Böyle şeyler de yaptıklarını duydum. Birçok kişi ofise çağırıp çantalarını zorla yenilettiler. Hem parasını aldılar.
Hem de dediğim gibi büyük desili çanta yapmış oldular. Soldaki taksici dayı şey böyle darlıyor sürekli. Ya iki tane şerit var, vermeyeceğim abi, bu şeridi sana vermeyeceğim. Git soldan git. Sabahtan beri beni darlıyor. Bilerek yaptığını düşünmüyorum da işte yaşlı yani. Hepimiz yaşlanacağız. Ben, ben biliyorum. Sorsam bir şey yapmadım ki yeğenim. Sipariş teslim ettim, şimdi hemen ikinci yattı. Onu almaya gidiyorum. Subway'e gideceğiz. Hava sıcak ama şu an iyi ya, yirmi sekiz falandır herhalde. yirmi yedi derece. Ulan var ya, meteoroloji gibi oldum artık. Hep sıcağın altındayız ya. Az çok göğüslediğim rüzgardan havanın sıcaklığını tahmin edebiliyorum. Şimdi gidelim. Bak işte. Hayvanlık yani, anladın mı? Bak çekirdeği böyle yolun ortasına. Yani ya eşşoğlu eşekler. Yani neden temiz temiz oturmak varken öyle eşek gibi onu öyle pisliğinizi çöpünüzü burada bırak. Abi nefret ediyorum ya. Yani çok daha ağır konuşasım geliyor. Ya yere çöp atmak nedir ya? Senin pisliğini, hayvanlığını oraya bırakıp gitmen nedir ya? Sonra belediye çalışmıyor, şöyle böyle anırıp durursunuz ya. Oğlum çöp poşetinin içine çekirdeğin kabuğunu at, içtiğin sodayı da falan at, ağzını bağla götür çöpe atla, bu zor bir şey değil lan. Vallahi nefret ediyorum yere çöp atan insanlardan. Merhaba, kolay gelsin. Üzerimde sipariş Gala sitesi. Gala sitesi de kask elimizde dahi girişimize izin vermiyor. Benim kaskımda da kamera vesaire pahalı ekipmanlar var. Müşteriye söyler misiniz A veya B kapı hangisine diyorsa oraya gideyim. Ben şu an yoldayım. Kapıdan teslim edelim yoksa iptal edelim. Evet, yoldayım ben şu an. Ee, üç dakika içinde sitenin orada olacağım. B kapıya doğru gidiyorum. İstiyorsa eğer A'ya da geçebilirim. Ya da gelmeyecekse iptal de edebiliriz. Tamam, o zaman iptal edelim kask kaynağı. Biliyorum. Tamam, onu biliyorum. Biz bunu ofise söyledik zaten. Yapacak bir şey yok. Tamam. Koş koş koş. Koş. Koş la koş. Evet. Dostlar, dördüncü paketi aldım. Bir iptalimiz var. üç, bununla dört, evet. Ta karşı yeni batıya gideceğiz. Çakırlarında bunun kötü işte. Bu kötü. Buradan bir koyuyor karşıya. Karşıdan yarım teslim yapıp kaçmazsanız her yamanda solu alıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Kahve getirdik. Kaçıncı sipariş? Sekizinci sipariş. Kahvenin paketlemesine bak. Ta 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 tam. İyi dökülmemiş vallahi. Her gün saçma bir şey çıkıyor. Şuraya biraz dökülmüş. Saatler on dört sıfır yedi. Ay, dokuzuncu paketi götürüyoruz. otuz üç atıp defolup gidelim. Hiç hoş bir gün değil gibi.
İş biraz sakin. Evet dostlar, şimdi paketi aldım. McDonald's'ta şöyle bir şey yapıyorlar. Özellikle buradaki McDonald's, meydandaki güzel paketliyor. Şimdi içecekleri bardağa koyuyorlar. Mesela Burger King kutuda veriyor. Dökülmüyor. Kutu kola yani. Dökülür mü? Bu ahmaklar bardağa dolduruyorlar içecekleri. Tamam mı? Onları da bir kese kağıdının içine koyuyorlar. Ağzını şöyle buruşturup poşetin içine atıyorlar şeyi. Karton işte, kutu ne derler ona. Kağıt poşetin içine atıyorlar. Ondan sonra bardaktaki içecekler tabii böyle sağa sola yamuluyor. Biz böyle çukura girdikçe falan ister istemez yolda böyle zıpladıkça o bardaklar şöyle birbirine kapağını açıyor. Bu sefer motor çalkalandıkça hop dökülüyor. Sonra poşeti bir kaldırıyor, bomba gibi aşağı, zaten kağıt şeyde olduğu için poşette dökülüyor. Biz de bunlara diyoruz ki bak, ambalajı güzel yapın. Hani tamam kese kağıdına koydunuz, ağzını sıkıca kapatın ki kese kağıdını gerdirerek kapatın. Kese kağıdı kapağı tutsun, açılmaz. Yok. Yani bu şubede onu başaramadık. Son şey diyorum yani, kendim oradan etiketleri alıyorum. Gözlerinin önünde kendim paketliyorum. Umurlarında mı değil. Olmasın. Ya ben dökülmesin de ben uğraşmayayım. Benim çantam kirlenmesin. Orada hemen iki dakika kapatıyorum. McDonald's'ın büyük bir ahmaklığı bu yani. Gerçekten bardakta içecek göndermek kadar saçma salak bir uygulama olamaz. Şu an bilmiyorum, ben başka hiçbir mağazada görmedim. Sadece McDonald's bardakta içecek yolluyor. Ulan kutu yollayın. Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Burger King bundan para kazanıyor da sen kazanamıyor musun yani? Rezillik işte. Müşterilerin yemekleri sırılsıklam gidiyor. Bizim çantalarımız mahvoluyor. Hadi bizi umursamazsın zaten. Biz umrunda olmayız. Memnuniyeti önemli kardeşim yani. Bardakta içecek göndermek kadar saçma bir uygulama olamaz yani. En büyük rakibin bunu yapıyor ve para kazanabiliyor. Sen niye yapamıyorsun yani? Vallahi bizim arkadaş McDonald's Amerika'ya bile mail attı. İngilizce biliyordu, yazdı. Türkiye'yi kim ne yapsın, neden umursasın? Evet dostlar, saat on beş yirmi sekiz. on dördüncü paket almaya gidiyorum. Altın bileklere. Market siparişi. Şu yirmi paketi de atıp çekip gidelim. Buraları da hiç sevmiyorum. Şu galaya falan atacak şimdi. Buralarda dolanmak istemiyorum yani. Olmadı. Şu paketi alalım da nereye bilmiyorum ama Turgut Özal'a kaçalım ya. İyi, sipariş hazır görünüyor. Ta İnönü tarafına attı yine. Sanayinin oraya. Götürelim bakalım bunu da. Şimdi sipariş teslim ettim. üç on üçten bak, ben ilk yerleşimdeyim. Ergazi Mahallesi. üç kilometre on üç. üç nokta on üç kilometre mesafeden çekti parçalı sipariş. Yani bakalım bizi ne bekliyor. Nasıl bir sürpriz bekliyor.
Orada yakında başka kurye yok muydu da bizi çekti. Saçma sapan siparişlerle yine beraberiz. Normalde kötü hava açık olduğunda mesela üç kilometre üzeri mağaza mesafesi aldırabiliyoruz. Şimdi kötü hava yok. Mağaza mesafesi dört kilometre olsaydı eğer sipariş üzerimizden aldırabiliyorduk. Ama üç on üç olduğu için aldıramıyoruz. İnşallah gala falan değildir ya da böyle bir beşinci kat Ergazi'nin saçma sapan siparişlerinden biri gelmez. Hani hiç bir tane bile kurye yok muydu meydanda, Ergazi'de? Beni ta ilk yerleşimden aldı çekti. Anlamıyorum bu sistemi. Evet, diğer ilk gelen arkadaş suları falan almış. Bana böyle hafif bir poşet bırakmış sağ olsun. Genelde böyle gol yiyorduk hep. Bu sefer yemedik. İlk gelen de muhtemelen bizden biri. Yani bizden dediğim genelde yeni giren arkadaşlar çok bilmiyor. Bizim aramızda hep şey demiştim hatırlarsanız. Pakete ilk gelen ağır alır gider diye öyle yazılı olmayan bir kural var kendi aramızda. Genelde biz ilk böldüren veya ilk giden ağır olan alır, diğerine hafifi bırakır. Bakalım yetişemeyiz gerçi, biz çok uzaktan geldik. O çoktan paketi vermiştir de. Şimdi sipariş Medikal Park Hastanesi'ne arayalım şimdiden çıksın da bize ağaç ederler orada vallahi. Merhaba, siparişinizi getiriyorum. Bir dakikaya kalmaz kapıda olurum. Teşekkürler. Böyle olunca önden arıyorum ki orada zaman kaybetmeyeyim. Çünkü yukarıdan iniyorlar, aşağıdan çıkıyorlar, uzun sürüyor. Beklemeyelim boş yere. Zaman kazanalım. Hava zaten sıcak. Bir an önce hedefimize ulaşıp bu diyardan gidelim. Saat on altı otuz üç. on dokuzuncu paketi götürüyorum. Az önce paket taksi kuryesi Migros. Yani onların çanta büyük, plastik büyük çantalardan. Tıka basa dolu. Önü dolu motorun Activa. Ayak basacağı yer yok çocuğun. Kasisten geçince sular düştü motordan. dört tane bir litrelik su. Saçıldı böyle. Bir tane daha motorcu geliyordu. Hep beraber topladık. Yani çocuğun koyacağı yer yok artık. Yani öyle bir doldurmuşlar ki insafsızlar. Migros gerçekten bokunu çıkarıyor ya. Yani o gitmez yani, bariz belli. Rezillik ya, başka bir şey değil. Bir siparişte işte üç dört tane tuvalet kağıdı var. Ya motor gidiyor yani. Arabaya at. Ya da ikiye böl, üçe böl. Gerçekten paket taksi çekilecek dert değil. Saatleri on yedi on bir yaptık. Paket sayım yirmi ikinci üstümde. Yine uzak gidiyoruz, üç buçuktan fazla kilometre. Yine Ergazi attı. Kaçıyoruz atıyor, kaçıyoruz atıyor. Yapacak bir şey yok. Işık da var ya, müebbet yedik ya. Vallahi yanmıyor. Saatleri on sekiz otuz yaptık. Ee, A V M'den ikili paket aldım. Vallahi bir elimi yüzümü yıkadım, kendime geldim.
A V M'nin içi de serin. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. İki paket, biri şurada müşteri site adı yazmamış. Adres bir değişik. Genelde farklı siteler olabiliyor işaretlediklerinden. Bu tip, yani bu beyinde sipariş veren insanların, ben tahmin ediyorum nere olduğunu ama yine de bir arayıp teyit edeceğim. Bu sıcakta yürüyüp başka sitelerin içinde dolanmayı istemiyorum. Müşteriyi bir arayalım. Merhaba, siparişinizi getiriyorum da site hangi blok? Tamam, geliyorum. Aramasaydım ben oradan girecektim. İyi günler. Evet dostlar, saat on dokuz elli dokuz. otuz ikinci sipariş teslim ettim. otuz üç attı. Muhtemelen ikili veya üçlüdür. Eğer ikili üçlü ise otuz sekiz yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Ya da ikili ise şey de yapılabilir. Onu atıp yolumuza da bakılabilir. İşten o kadar sıkıldım ki vallahi hiç eskiden kırk sekiz elli dört atmadan gitmezdik. Şimdi hiç içimden gelmiyor, yemin ederim.
Bıktık ya, bıktık ya.
Hevesimiz kırıldı iyice. Evet dostlar, bugünü de otuz üç paketle noktaladım. Totalde dokuz saat çalışmışız. sekiz elli yedi. üç bin yüz doksan sekiz lira ciro yapmışız. Allah bereket versin. dört yüz yirmi lira benzin aldım. Onun yarısını yaktığımızı varsayalım. iki yüz iki yüz elli lira da yemeğe gidiyor fix. Ortalama günlük dört yüz elli lira giderimiz oluyor. dört yüz dört yüz elli bandında. Allah bereket versin diyelim. Yavaştan evin yolunu tuttum. Şöyle bir çıtır da manzara var, size göstereyim. Şöyle gidelim. Bugün de böyle noktalayalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.